Herkese merhaba. Bugün Herkes için Nefes serisinin üçüncü bölümünü çekiyorum. Üçüncü, ikinci bölümde biliyorsunuz ki diyafram nefesiyle ilgili konuşmuştuk. Diyafram nefesini açmaya yönelik çalışmalar, egzersizler size göstermiştim. Bugün de e, bir müzik eşliğinde nefes çalışması yapıyor olacağız. Tabii ki burada da diyafram nefesini e, kullanmamız çok çok önemli. Ama burada sadece diyafram nefesini değil, karında başlayıp göğse doğru hareket eden bir nefes şeklini kullanıyor olacağız. Evet, bunun için ne yapalım? İlk önce ellerimizi, bir elimizi karnımıza, bir elimizi göğsümüze doğru koyacağız. Ve sonra dörde kadar nefes alarak önce karında ve daha sonra göğüste o nefesin yükselmesini hissedeceğiz. Bir iki saniye bekleyip sonrasında böyle bir balon gibi sönüyor olacağız. Evet, ilk önce şişiyor olacağız. Sonrasında sönüyor olacağız. Ama bunu karında başlayıp göğse doğru yükselterek yapıyor olacağız. Hazır mıyız? Evet, şimdi müzik eşliğinde hep birlikte yapalım. Evet, nefes al, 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 al. Bir, iki, bekle, tut ve bırak. Evet, nefes al, iki, üç, dört, tut, bir, iki ve bırakabileceğin uzunlukta bırak. İyice balon gibi sön. Evet, al, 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 tut, iki, bırak. Tut, iki, bırak. Bırakabileceğin uzunlukta bırak. İçinden sayabilirsin. En az on defa yapmanı istiyorum. Nefes al, iki, üç, dört, tut, iki ve bırak. Nefes. İlk nefesin karında olmasına dikkat et. Al, iki, üç, dört, tut, iki ve bırak. Balon gibi sön. Al, iki, üç, dört, tut, iki ve balon gibi sön. Evet, son kez ben yaptırıyorum ama lütfen siz en az on defa veya yapabiliyorsanız bir şarkı boyunca mutlaka her gün bu egzersizi yapın. Evet, nefes al, iki, tut, iki ve bırak. Evet, diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.